Yakalanamayan bir aydınlığı kovalayan nesildenim. Maruz kaldıklarımın efendisi, tercih ettiklerimin kuluyum. Sürekli kan kokusunun demirsiliği olur burnumda. Kabuslarımda döner o gelecek büyük kötü günün fragmanları ve korkudan titreyen umutlarım. Işığa meftun bir kelebeğim. Zamandan intikam alamaz. Fakirdir tarihsel ömrüm. Dokunmayın, durun. Benim yaralarım sizinkiler gibi değil. Değmeyin secde etmiş iniltime. Bırakın, ben böyle gideceğim. Yaratılmamı istemeyenlerin emrine.